Kadriye ablacığım merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Şermin'cim. Altın günüm var ya, onun için alışveriş yapıyorum. Altın günüm mü? Ay ben onu tamamen unutmuşum. Ne zamandı? Bu hafta şekerim, az kaldı. Evin her yerini temizledim. Gardıropların içine bile düzenledim. Düşün yani. Aa, Şaziye teyze de geliyor. Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz Şaziye teyze. Geliyorsun değil mi günümüze? Evladım ben artık gelmesem olmaz mı? Yaşlıyım zaten. Baksana merdiven de çıkamıyorum. İyi de Şaziye teyze, bizim ev zaten merdivenli değil ki. Düz ayak biliyorsun. Ne bileyim artık yaşlandım ya. Siz benim yanımda genç kaldınız. Hani rahatsızlık veriyormuş gibi hissediyorum. Aa, o nasıl söz Şaziye teyze? Senin tecrübelerin, yaşanmışlıkların bizim için çok önemli. Demek ki beni seviyorsunuz. Gelirim, gelirim. Gün mü yapıyorsunuz? Evet evet sevgili Necati'nin annesi. Seni de davet edelim, sen de gel. Zaten Necati bütün gün sizin evinizde. Bir de ben gelirsem sanki uygun olmayacak gibi. Şimdi Necati'yi hiç karıştırma istersen. Sen başkasın. Gelirsen çok çok sevinirim. Tamam o zaman ben de gelirim. Çok teşekkür ederim. İnanmıyorum çocuklar. Bu kulaklar kaç gündür böyle güzel şeyler duymadı yani. Hangisini patron? Ben tam tedarik edemedim de. Tedarik değil oğlum. İdrak diyorlar ona, idrak. Yanlış Türkçe konuşuyorsun çoluğa çocuğa. İyi örnek olmuyorsun yani. Duymadınız mı? Kadriye altın günü yapacakmış. E iyi de bundan bize ne? Yahu ben sana niye para veriyorum hala anlamadım ki. Sokakta oynayan çocuğa bile versem bu maaşı bana gidip altın madenini getirir be. Kalbimi kırıyorsun patron. Şşt, susun susun. Bakayım daha başka ne konuşuyor. E zaten hep sen konuşuyorsun patron, biz konuşmuyoruz ki. Bak şimdi alacağım ayağımın altını Ercan. Tamam o zaman kızlar. Tam olarak Perşembe günü bizdeyiz. Hepinizi eksiksiz bekliyorum. Kadriye abla yardım edilecek bir şey varsa aslında yarım saat önceden gelip kısırı yapsan iyi olur. Ne? Duydunuz mu çocuklar? Perşembe günü dedi. Hadi bakalım hemen hazırlıklara başlayalım. Ne yapacağız yani patron? Altınları almanın bir çaresini bulacağız işte eleman. Her şeyi bana soruyorsunuz ya. Yürüyün hadi yürüyün. Patron, biz şimdi buraya niye geldik hiç anlamadım. Hani malzeme almaya gidecektik evin önüne. Ne malzemesi ya Ercan? Kafan hiçbir şeye basmıyor mu senin? Kadriye kimin eşi? Remzi'nin.
Peki altın gün nerede olacakmış? Kadriye'nin evinde. Yani Ercan? Pardon patron, ben hala hiçbir şey anlamadım. Keşif yapmaya geldik Ercan. Evin sağına soluna bir bakalım. Nereden girebiliriz? Altınları nasıl tedarik edebiliriz? Biz girerken polisi aramalarına nasıl izin vermeyebiliriz? Çok uzun cümle oldu Ercan ya. Şimdi bunu da anlamayacaksın değil mi? Ben anladım patron. Ay çok sevindim eleman, çok çok. Hadi Ercan, ne duruyorsun? Ne yapayım patron? Evin sağına soluna bak diyorum işte yahu. Sen de eleman, kapısına bacasına, ben de altına üstüne. Yani her yerini iyice anlamamız lazım. Bakın bakalım nereden girebiliriz, neler yapabiliriz. Tamam patron, kızma. Bu taraftan biliyorum. Ee, ben şimdi burada ne yapacağım? Oğlum ne duruyorsun ya? Sen de sağına dolansana. Tamam pat... Pardon, bu taraf soldu değil mi? Patron, burada bir tane pencere var. Yanında da buzdolabı var. Oğlum ne bağırıyorsun, herkese ilan ediyorsun ya. Patronun dediği gibi burada bir tane cam varmış. Patronun dediği gibi burada bir tane daha cam varmış. Patronun dediği gibi burada bir tane de kapı varmış. Patronun dediği gibi... İçimi şişirdin Ercan, yeter, burada da cam varmış, şurada da cam varmış. Sizinle bir iş olmaz zaten ya. Acaba kendime yeni elemanlar mı baksam? Hadi yürü yürü, patronu yine kızdırdık ha. Bizi işten kovarsa bu aptallıkla aç kalacağız yani. E camları say dedi, ben de saydım. Hoş geldiniz kızlar. Ne zamandır bu altın gününün hayalini kuruyordum. Hoş bulduk Kadriye. Mis gibi kokular geliyor. Neler yaptım böyle? Size el açması börek yaptım. Şermin de kısıra yardım etti. Canan'la birlikte de tatlı pişirdik. Pek güzel, pek güzel evladım. Ellerinize sağlık. Biz yemeklerimizi yemeden ilk önce altınları toplayalım mı? Ne dersiniz? Çok iyi olur. Bizde duracağına Kadriye abla da dursun. Kızlar bir dakika. Ben ona göre bir kutu ayarlamıştım. Hemen getiriyorum. Altınlarınızı bunun içine atabilirsiniz. Duydunuz mu çocuklar? Altınları dedi. Bu kutuya dedi. Atabilirsiniz dedi. Ay, heyecan yaptım şimdi. Düşüp bayılacağım şuraya ha. Patron, sen bayılırsan biz o zaman ne yapacağız? Ambulans çağırırsın Ercan, ambulans. Pardon, ambulansın numarası kaçtı? Oğlum beni delirtmeyin ya. Ne ambulansı? Altınları alacağız diyoruz. Duymuyor musunuz?
Şimdi acaba kapıdan mı girsek yoksa bacadan mı? Bence kapıyı çalalım, altınları bize verin deyip alıp kaçalım. Ne diyorsun eleman ya? İyi fikir aslında. Üçümüzü birden böyle simsiyah görünce belki korkar, hepsini verir. Altınları aldıktan sonra da ne yapacağız? Kaçacağız. Kaçmazsak sonra bizi polis yakalar. Ama patron, bizim yerimiz yurdumuz belli. Orada da yakalarlarsa ne olacak? O zaman ne yapacağız? Kral Şakir altın koşusundaki gibi İstanbul'un dört bir yanına dağılıp saklanacağız. Koskoca İstanbul. Bizi nereden bulacaklar ya? Yok ya. Bu iş benim kafama yatmadı. Hadi ben kuşum, uçarım da sen maymunsun. Sen neydin eleman? Cık, tutmadı bu plan, olmadı. Aa Şakir, evde gün var biliyorsun. Biliyorum Canan, biliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Bilmem ki, gidip biraz parkta otururum dedim. Belki kitap okurum. Sen de gelsene, beraber gidelim. Olur tamam. Bir dakika bir dakika. Bu sesler nereden geliyor? Bilmem ki. Sanki birileri konuşuyor. Baksana Şakir, Akbaba Kürşat ve ekibi tam bizim camın altında duruyorlar. Dur bir dinleyelim bakalım ne konuşuyorlar. Hala kafamda tam bir plan oluşturamadım yani. Acaba altınları nasıl alsak? Şeytan diyor ki gir hepsini iste ve çık. Patron, baskın yapalım ne dersin? Oğlum öyle alenen alınmaz ki. O zaman hırsız derler. Başka bir şekilde o altınlara sahip olmamız lazım. Şakir duydun mu? Annemin altın günü var ya, onları çalmayı düşünüyorlar. Vakit kaybetmeden hemen polisi aramamız lazım. Sen polisi ara, ben de Mirket amcayı çağırayım. Merhaba efendim, yüz elli beş polis imdat mı? Acil yardıma ihtiyacımız var. Geldik çocuklar, geldik. Neredeler bakayım o haylazlar? Şurada Mirket amca. Hemen camın altındalar. Hala plan yapıyorlar altınları nasıl kaçırırız diye. Acaba diyorum polis gelmeden ben onlara bir ceza versem mi? Ver Mirket amca. Başkasının malına el uzatmak neymiş görsünler. Mirket amca ne yapacaksın? Yeni bir alet icat ettim de. Tam da bunun gibiler için. Ayaklarını kullanamayacaklar. Beton gibi dimdik kalacaklar. Oo çok güzelmiş Mirket amca. Hemen işe koyulayım o zaman. Dakikalar hızlıca geçiyor çocuklar. Neredeyse gün bitmek üzere. Biz hala tam olarak bir plan yapamadık. Demek plan yapamadınız Akbaba Kürşat. Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Sen de nereden çıktın Mirket ya? Alın bakalım.
Ah, kıpırdayamıyorum. Ayaklarım beton oldu sanki. İmdat! Polis yok mu? Altınlar, altınlar nerede? Onlara gelirse iyileşirim he Mirket. Bak senden davacı olmam o zaman. Patron ne diyorsun ya? Biz işin sonuna gelmişiz, yakalanmışız. Sen hala altın altın diye sayıklıyorsun he. Hoş geldiniz memur bey. Bunlar Kadriye'nin altın günündeki altınları çalmaya gelmişler. Kendi kulağımızla duyduk. Ama merak etmeyin. Zaten sabitler. Kaçamazlar yani. Çok teşekkür ederiz Mirket Bey. Bu da yeni bir icat mı? Evet efendim. Akbaba Kürşat, sen hiç akıllanmayacak mısın? Ben ne yaptım ki memur bey ya? Burada camın altında sohbet muhabbet ediyorduk. Yapmadınız ama kulağımızla duyduk. Altınları nasıl çalsak diye konuşuyordunuz. Bunlar da bir delildir bizim için. Hadi yürüyün bakalım. Nasıl yürüyeceğiz memur bey? Kıpırdayamıyoruz bile yani. Fark etmez. Vinç bile çağırabiliriz sizi götürmek için. Ayol ne oluyor böyle dışarıda? Polis sirenleri, bir sürü kalabalık sesler. Aman Kadriye, altınlar önünde. Dikkat et evladım, çalarlar falan.